Artık 2 ay sonra neredeyse Cumhurbaşkanlığı seçimimiz var. Hep imtihandayız. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de AK Parti'nin göstereceği aday inşallah seçimleri kazanacak. Peki AK Parti'nin adayı kim? Biliyorsunuz, bana söyletmeyin. Yani herkes AK Parti'nin adayı. Evet. Çok şükür bu işi fazlasıyla hak eden çok değerli adayımız var, adaylarımız var. Yani biz henüz bir ismi telaffuz etmiyoruz ama bu istişareler sonucunda parlamentoda, teşkilatlarımızda kimin isminin hemen hemen %90'larda çıktığını bütün cihan ve alem biliyor. Hatta geçen konuştular, Sağır Sultan bile duymuş dediler. Yani bunu duymayanlar şimdi kapı kapı dolaşıp çatıda bir aday bulmaya çalışıyorlar. Çatıda aday arıyorlar. Güzel bir karikatür vardı bir gazetede, Ahmet. Gazetedeki karikatürde birisi yanındakine gösteriyor, çatının başında bir kedi var, işte çatı adayımız bu diyor. Biliyorsunuz kediler çatılara çıkmayı sever. Yani Mehmet Çerçi arkadaşımız da bir kedi uzmanıdır. Yani çatılarda kedilerin niye çıktığını, aday olmak için nasıl miyavladığını herkesten çok o bilir. Neden? Sonra anlatırım ben. Nankör derler ama kedilerin nankörlüğü doğru mudur? Bilmiyorum. Karikatür güzel. Kapı kapı dolaşıyor Bahçeli. Çok da yoruluyor. Hiç böyle yapmazdı. Ne hikmetse. Sen aday ol dedik, olmam dedi. Arıyor şimdi. Kapı kapı dolaşıyor. Demirel'e gitmiş. Sayın Demirel de ona birkaç tane isim vermiş, bildiğimiz isimler. Niye zahmet edip gittin madem? Oradan çıkıyor, bizim Cumhurbaşkanımıza gidiyor. Çok enteresan. Halen görevde bulunan Cumhurbaşkanı'na, yani AK Parti'mizin kurucusuna, AK Parti'mizin ilk başbakanına, canımız, kardeşimiz, sevgilimiz, Sayın Cumhurbaşkanımıza nasıl yapalım bu işi diyor. Kim aday olmalı diyor. Aman yarabbim. Gitmediği yer yok. Gündeme gelebilmenin bir yolu bu olmalı. Parlamentoda yoksun. Anadolu'da yoksun. Kapı kapı dolaş. Gazeteciler de zaten iş arıyorlar. O kapıdan çıktı bu kapıya. Ama Bursa'da söyledim. Bak böyle dolaşmaya devam ederseniz farkında olmadan biz Cumhurbaşkanlığı seçimini yaparız. Siz uyanamazsınız.
Arabayla dolaştı. Şimdi Kılıçdaroğlu dolaşmaya kalktı. Kılıçdaroğlu 4-5 önce bir televizyonda Abdullah Gül aday olursa oy verir misiniz diye birisi sordu. Hemen üzerine atladı, veririm dedi. Şimdi fikir değiştirmiş. Vermem diyor. Kime verecek belli değil. Aman yarabbi, öyle isimler geçiyor ki piyasada. Bu isimlerden birisi maazallah aday olursa inanın 10 tane oy bile alamaz. Bunların isimleri birilerine güçlü gelebilir. Ama halkta bunların karşılığı yoktur. Sokağa çıksa selam verecek adam bulamaz. O yüzden en kolayı bu işin bırakın AK Parti adayını ilan etsin, siz de tıpış tıpış gidin oyunuzu verin. Başka hiçbir şey yapmayın. En iyisi budur. Allah'ın izniyle. MHP'nin hoşuna gitsin diye seçimlerden önce biliyorsunuz Bahçeli kurt işareti yapmıştı. Bu ona ne kadar oy getirdi bilmem. Ama şimdi çatı adayını bir, milliyetçi olacak diyorlar. İkincisi sosyalist olacak diyorlar. Allah'ım yarabbim, öyle bir tarif var ki, böyle bir tarife uyan adam ben Türkiye'de bilmiyorum. Hem CHP'nin hoşuna gidecek, hem MHP'nin hoşuna gidecek, hem de Türkiye'de ne kadar marjinal gruplar varsa onların da hoşuna gidecek, onlardan da oy alacak. Akıllara zarar bir iş. Bizim adayımız inşallah önümüzdeki günlerde açıklanır. Esasen gönlümüzdeki adayın kim olduğunu biliyoruz. Kim olursa olsun, kim olursa olsun.
Recep Tayyip Erdoğan!
İbrahim ben olmayacağım, herkes bilsin diyor.
Siz başbakan, başbakan!
Ya ben senden bahsetmiyorum. Ya Recep Tayyip Erdoğan diyor adam. Peki.
Siz bizim başbakanımızsınız, başbakan!
İnşallah Cumhurbaşkanlığı seçimini de kazanacağız. Kıskananlar da çatlamasın. Onlar da bizim kardeşlerimiz, arkadaşlarımız. Bu iş böyle. Ama turpun büyüğü 2015'te. 2015'i de kazanacağız, haberleri. 2015'te bir 4 yıllık AK Parti iktidarına da herkes hazır olsun. Kimse Gezi'den medet beklemesin. Kimse 17 Aralık komplolarıyla bu hükümeti deviririz diye ellerini ovuşturmasın. Millet AK Parti'yi istiyor, seviyor, güveniyor. Onun ülkeyi yönetmesini arzu ediyor ve Allah isterse de öyle olacak. Elimizden gelen çalışmayı yapalım. Büyükşehir alamadık ama Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde en yüksek oyu Manisa'dan almak üzere kolları sıvayın arkadaşlar. Hadi canım, gayret edelim.